Merhaba değerli farmasi severler, nasılsınız? Umarım hepiniz harikasınızdır. Evet, sizler için muhteşem tanıtım videoları hazırladım. Keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. Haydi o zaman izlemeye başlayalım. Öncelikle farmasinin en sevilen ürünleri olan ve çok çok avantajlı olan başlangıç paketleriyle başlamak istiyorum. Tatam, bir kutu mutluluk. Evet, bu paketlerin amacı farmasiyi hiç tanımamış olan girişimcilerimizin çok çok uygun fiyatlara ürünleri elde ederek kullanıp e, ürünler hakkında fikir edinmelerini sağlamak. Paketimizin en meşhur üyesi mister Wipes Home e, çok amaçlı temizleyici. Evinizin her yerinde, her türlü temizlikte, bebeklerinizin biberonlarını temizlerken dahi güvenle kullanacağınız muhteşem bir ürün. Onun dışında bir adet Whitening misvaklı diş macunumuz var. Bu paketteki ürünlerin hepsi tam boy. Şöyle göstereyim size diş macunumuzu da. Misvak ve aloe vera özlerinden oluşmakta muhteşem bir diş macunu. Evet, e, sırada sarımsaklı şampuanımız var. İnce telli, yıpranmış, yağlı saçların kurtarıcısı. Saçlarınız geç uzuyorsa eğer sarımsaklı şampuanı şiddetle tavsiye ederim. Farmasinin vazgeçilmezlerinden muhteşem bir ürün olduğunu da eklemek istiyorum. Sıradaki harika ürünümüz çay ağacı sabunumuz. Antibakteriyel özelliği var. E, ellerinizde yağlı yağlı bir etki bırakmaz. Gıcır gıcır temizliği hissedebilirsiniz. El, yüz ve vücut temizliğine uygundur. Sırada bakalım neler var. Kozmetikleri en sona bırakacağım. yüz yirmi beş milimlik harika bir masaj jelimiz var. Biberli masaj jeli de çıkabilir. E, at kestanesi masaj jeli de çıkabilir paketinizden. Biberli olanı bölgesel incelemelerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, kozmetik ürünlerimize geçtik. Bu paket çok amaçlı bir paket. Kişisel bakım paketimiz. E, temizlikten kozmetiğe kadar sekiz adet ürün var. B B kremimiz mevcut. Şu şekilde tam elli milimlik yine tam boy harika bir ürünümüz. Sırada siyah maskemiz var. Akneli e, ciltlerin kurtarıcısı.
Ve son olarak da bir adet rujumuz bulunmakta. Rengini şöyle göstereyim. Harika bir ruj. Her cilt tipine uyabilecek nude renklerde herkesin kullanabileceği harika bir renk bulunmakta. Gördüğünüz gibi sekiz adet üründen oluşmakta paketimiz. Artı paketin içeriğinde kataloglar, numuneler ve e, bilgilendirme broşürleri de mevcut. Tatam! Sırada kozmetik paketimiz var. Aman Allah'ım, tam yedi adet üründen oluşmakta. Şimdi kozmetik paketimizdeki ürünleri de size tek tek tanıtacağım. Bakalım neler varmış. Kozmetik severler ekran başına. Öncelikle bu muhteşem makyaj temizleme mendilimiz bulunmakta. Makyajınızı tek hamleyle, özellikle seyahatte ya da makyaj temizlemeye uzunca vaktiniz olmadığı zamanlarda kurtarıcınız olacağına eminim. Kalitesine bayılacaksınız. Daha sonrasında bir adet maskaramız bulunmakta ki farmasi maskaralarını kullananlar çok iyi biliyorlar kalitelerini. Daha fazla ödemenize gerek duymayacaksınız. Harika ürünler. Sonrasında nude renklerde bir likit mat rujumuz çıkıyor. Ee, de, söylediğim gibi paketlerimizden çıkan renkler her cilt tipine uyabilecek şekilde ayarlandı. Herkes memnun kalsın diye. Daha sonra B B kremimiz var yine tam boy. Bir adet siyah göz kalemi. Bizim siyah göz kalemlerimizi bilenler bilirler. Simsiyah bir yapıya sahiptir ve kuruduktan sonra çok iyi sabitlenir ve akma yapmaz. Bu önemli bir bilgi diye düşünüyorum. Ve bir adet yine nude renklerde harika bir allığımız var. Kokusuna bayılacaksınız. Ve yine söylediğim gibi numuneler, kataloglar. Şöyle ürün numunemi de göstereyim. Şöyle e, ürün numuneleri, parfüm numunesi, katalog ve bilgilendirme broşürleri çıkıyor. Bir paketimiz daha var, geliyor. Ve son paketimiz sağlığına özen gösteren girişimci adaylarımız için. Bakalım içerisinde neler var. Bir adet C vitamini takviyesi olan kolajen ürünümüz var. İçeriğinde altmış adet ürün bulunmakta. Daha genç kalmanızı, saçlarınızın ve tırnaklarınızın çok daha sağlıklı kalmasını sağlayacaktır. Özellikle otuz yaş üstü kişilerin, kadın ya da erkek kullanımını tavsiye ederim. Daha sonra bu virüs döneminde Hepimize çok yardımcı olacak olan C vitamini gıda takviyemiz var. İçerisinde e, D üç vitamini ve çinko takviyesi bulunmakta ve on şasetten oluşuyor. Bu harika C vitamini takviyemiz var. Şu şekilde de göstereyim size. Şasetlerini tek kullanımlık suya atarak eritip tüketebilirsiniz. Ve farmasinin yıldızlarından birisi olan Nutri Kahve. Kendinizi bu kahve sayesinde daha zinde, daha enerjik ve sağlıklı hissedeceksiniz. Çünkü Nutri Kahve'nin içerisinde inülin maddesi var. İnülinin içerisinde de bol miktarda probiyotik bulunmakta. Vücudumuzun ikinci beyni olan bağırsaklarımızın çok daha sağlıklı çalışmasını sağlayacak olan muhteşem kahveler. Ayrıntıları yine bize ulaşarak bu kahveyle ilgili edinebilirsiniz. Bu muhteşem ürünler ne kadar? Evet, onları da söyleyeceğim size. Artı paketlerimizden, her bir paketimizden ayrı ayrı bilgilendirme broşürleri, kataloglar, e, ürün broş, e, ürün numuneleri bu şekilde çıkmakta. Bilginiz olsun. Yani farmasiye yeni üye oldunuz. Başlangıç paketlerinizi aldınız. Hemen yanında sizleri işle ilgili bilgilendirecek olan broşürlerimiz, kataloglarımız ve daha çok ürünle ilgili bilgi edinmenizi sağlayacak, deneyimlemenizi sağlayacak numuneler gönderiliyor. Bu paketlerin fiyatları aslında üç yüz T L değerinde, fakat yeni girişimcilerimiz sadece ilk siparişlerinde yetmiş dokuz doksan dokuza elde edebilecekler. Eğer girişimci değilseniz bize ulaşıp e, telefon numaramızı bırakacağım videonun altına, bize ulaşarak ücretsiz olarak girişimciliğinizi oluşturabilirsiniz. Ücretsiz olarak şifrenizi göndeririz. Hemen alışverişe başlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.